Herkese merhaba arkadaşlar magazin hayatı kanalıma hoş geldiniz yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar Videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen gözde çiftlerinden birisi olan Bali Şardukçeli Kopsa Özay'dan yeni görüntüler geldi. İkili İstanbul sokaklarında yürüyüş yaparken görüntülendiler. İkilinin takip görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Takipte kalın. Tin tốt đất tinh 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 tinh